Merhaba. <clears throat> Şimdi Başkent Gaz'ın yaptığı oyuna bakın. Ee, normalde elden gidip P T T içerisinde peşin parayla aldığımız gaza ekstradan üç lira otuz altı kuruş. Şimdi telefon açıyorum. dört lira yirmi altı kuruş, neyse ne kuruşu da önemli değil işte, yani aldığı lirasını hesaplayın. Şimdi böyle milyonlarca insana bu faturayı gönderdiğini düşünün. Bu adamlar yani bizim gibi gazını peşin almış, K D V'sini ödemiş. Bu bir soygundur. Bu utanılmaz derecede bu vatandaşa atılan bir kazıktır. Özellikle bu faturayı böyle ibraz ederek konuşuyorum ve gösteriyorum. Lütfen dikkatli olun. Arıyoruz. Ee, ne cevap alacağımız da zaten belli. Hangi e, yoldan arayacağınızda, tüketici yollarına gitseniz, e, bu paylaşımdan sonra ne yapacağımız konusunda zaten söyleyeceklerim, müracaat edin, yapın. Kimsenin dışarı çıkacak hali yok. Yani bakın on bir üçte bu durumdayken bile insanlara yardım etmek gereken yerde ödenmiş olan aldığımız gaza bir de ekstradan böyle para çıkartıyorlar. Artık ben hiçbir şey söylemek istemiyorum diyeceğim. Gerçi söylüyorum burada ama söylememek de mümkün değil. Yani şu yapılan şey halka resmen e, utanmadan, sıkılmadan yapılan büyük bir dolandırıcılık. Yani e, Allah'a havale etmekten başka yapacağınız bir şey yok. Eğer bu kadar düşmüşse bu insanlar, bunu bu kadar derecede utanmadan yapıyorlarsa, bir de şuraya bakar mısın? T L olarak neymiş efendim? Düzeltilmiş. Yani zaten T L ile alıyoruz, bu dolar mı? Nesini düzeltiyorsun sen bunu? Almışım, aldıktan sonra bir şey varsa ona göre çıkartırsın. Neye göre bu farkı çıkartıyorsun? Sen e, alınan bedel faturalı bir şey de değil bu. Elden gidip kartla alıyoruz. Lütfen bunlara dikkat edin, paylaşın ve uyarın. Kınıyorum sizi gerçekten. Şu durumda sağlık durumuna ulaşan Türkiye içerisinde utanmadan bu faturayı gönderenlere Allah'tan reva etmiyorum yani. Şu ödenen kuruşu kuruşuna da reva etmiyorum.